Nexx X.Wed 3 kaskımızın vizörüne içerisinden çıkan Pinlock 70 marka model Pinlock'un takma işlemini gerçekleştireceğiz. Pinlock şu şekilde çıkıyor. Kaskın şuralarında iki tarafında karşılıklı olarak pimler var. O pimlere denk gelecek şekilde takacağız. Şu üzerinde jelatin olan ya da alt tarafında lastik olan kısmı şu şekilde dış mı diyeyim, dışa gelecek. Üzerinde jelatin olan kısmı size doğru bakacak, içe doğru gelecek. Burada vizörü biraz genişleteceğiz. Genişletmeden önce birkaç kez şöyle esnetme yapalım materyali. Esnetme işlemi gerçekleştikten sonra şu değil, şu iç taraftaki yerlere takıyoruz. Önce tek tarafı yerleştiriyorum. Orantılı olmasına dikkat ediyorum. Tabi bunu yapmadan önce kask sıfır olduğu için ben silmedim. Silmek aslında en doğrusu. Keşke silseydim ama artık başladık işleme. Şöyle diğer tarafı da genişleterek şuraya denk gelmesini sağlıyorum. Evet, geldi. Geldikten sonra bakıyorum şöyle iyice oturdu mu diye. Sağ sol eşit. Birkaç kez şöyle bastırıyorum. İyice oturması için buralara baskı uyguluyorum. Daha sonra birkaç kez daha iyi oturması için şöyle yapıyorum. Evet. Şöyle baktığım zaman emin olduktan sonra şu jelatini kaldırarak işlemi tamamlıyoruz. Evet. Kontrol edeyim. Gayet başarılı. Yine şöyle biraz ortadan vesaire bastırıyorum.
Şimdi şu şekilde içeride bir tane pin var. O pin yuvasına girecek önce. Yuvasına girdikten sonra tuşa basacağız. Tuşa bastıktan sonra itip bıraktığımız zaman kask yerine oturuyor.